Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz. Organik bileşikler 5. bölümde alkenleri işleyeceğiz. Alkenler, olefinler diğer adıyla karbon atomlar arasında en az bir tane çift bağ içeren hidrokarbonlara alken, yapısında birden fazla çift bağ içeren alkenlere de polialken deniyor. Alkenlere olefinler de deniyor. Yağ görünümlü yapıya sahip oldukları için olefinler de denebiliyor. Yapısında bir tane çift bağ içeren alkenlerin genel formülü CnH2n'dir. Bir tane çift bağ içerenlerinkini bu şekilde genel formülü olarak göstermiş olacağız. Alkenler düz zincirli, dallanmış ve halkalı yapıda olabilirler. Alkenlerin en küçük üyesi eten, diğer adıyla etilen olarak bilinen iki karbonlu C2H4 bileşiğidir. Alkenlerin yapısında sigma ve pi bağları bulunur. Alkenlerin yapısında sp2 hibritleşmesi yapmış karbon atomları bulunur. Doymamış hidrokarbonlardır. Pi bağı içerenler doymamış hidrokarbonlardır. Şimdi bir örnek mesela 2 karbonlu C2H4'ü vermiş olalım. C2H4 bir alkendir. Neden alkendir? Çünkü niye uydu? CnH2n yapısına uydu. Düz zincirli bir alkendir ve alkenimizin ilk üyesidir. Peki C2H4'te şu şekilde açsak bir tane çift bağ olması gerekiyordu alkenlerde en az. Dolayısıyla bu şekilde açtığımız zaman karbona 4 tane bağ yaptıracağım. O zaman şuralara hidrojenleri yerleştirdim. Bu şekilde bunu açabilirim. Burada bunların bağ açılarının 120 derece olduğunu burada söyleyebiliriz. Aynı zamanda şuradaki karbonların sp2 hibritleşmesi yaptığını söyleyebiliriz. Aynı zamanda Vesperlerinin de AX 3 şeklinde olduğunu söyleyebiliriz. Alkenlerin adlandırılmasına geldiğimizde IUPAC sistemine göre alkenlerin adlandırılmasında çift bağ içeren en uzun karbon zinciri seçilir ve numaralandırılır. Yani alkanlarda olduğu gibi mesela en uzun karbon zincirini seçeceğiz. Ama zincir çift bağdan geçecek. Yani ikili bağdan geçecek, önemli. Ve numaralandırılır. Numaralandırmaya çift bağın yakın olduğu uçtan başlanır. Peki alkanlarda dallanmaya yakın uçtan başlıyorduk. Burada çift bağa yakın uçtan başlayacağız. Yani öncelik çift bağın burada. Çift bağ uçları eşit uzaklıkta ise bu sefer dallanma devreye giriyor. Dallanmanın yan grupların yakın olduğu uçtan, dallar da eşit uzaklıkta ise bu sefer dalların alfabetik sıralamasına bakılarak karbon atomları numaralandırılır.
Karbon zincirine bağlı yan grupların, farklı atomların veya grupların yerleri ve adları bulunduğu karbon atomunun numarasıyla birlikte yazılır. Yan grupların adlandırma işlemi alkanlardaki kurallara göre yazıldıktan sonra çift bağın bulunduğu karbon veya karbonların numarası yazılır. 2 veya 3 karbonlu alkenlerde ikili bağın yerini belirtmeye gerek yoktur. Yani ikili bağın yerleri belirtiliyor ama 2 veya 3 karbonlu alkenlerde ikili bağın yerini belirtmeye gerek yoktur. Ana zincirdeki karbon sayısına karşılık gelen alkenin adı yazılır. Yapıdaki çift bağ sayısı 2 ya da daha çoksa çift bağların yerleri belirtilir. Ve sonra en ekinden önce 2 çift bağ için diyen, 3 tane çift bağ varsa da trien gibi ekler getirilir. Bir örnekle devam edelim. Aşağıdaki bileşikleri IUPAC sistemine göre adlandırınız. İki tane bileşiğimiz var. Şu birinci bileşiği adlandırırken en uzun karbon zincirini seçelim. En uzun karbon zincirimizi seçtik. Peki numara vereceğiz buna. Numara verirken nereden başlayalım? Şuradaki çift bağa yakın uç olan soldan başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde numaraları verdik. Peki sağ taraftan vermiş olsaydık bu sefer ne olacaktı? 1, 2, 3. Yani 3. karbonda çift bağ olacaktı. Ama soldan başladığımızda bakın ikinci karbonda çift bağ var. Dolayısıyla biz çift bağ yakın uçtan başlayacağımız için şu sağ taraftan değil sol taraftan başlamış olduk ve bu şekilde çift bağ yakın uçtan numara vermiş olduk. Peki bunun 5 karbonlu olduğunu biliyorum. 5 karbonlu alkene biz alkenler neyle bitecektir? Alkenlerin isimlendirmeleri N ile bitecektir. Dolayısıyla 5 karbonlu alkenin penten olduğunu biliyoruz. 5 karbonlu alkan olsaydı pentan olacaktı. 5 karbonlu alken olduğu için penten olduğunu söyledik. Yani N ile bitti. Bu şekilde isimlendirme pentenle bitecek. Başka ne yapacağız? Çift bağın bağlı olduğu karbonlardan düşük numaralısını belirteceğiz. Çift bağın, tekrar söylüyorum, çift bağın bağlı olduğu karbonlardan düşük numaralısı 2. Bakın 2 ile 3 arasında ya çift bağ. Düşük numarası 2 olduğu için 2'yi yazdım. Tire penten şeklinde ne yapabiliyoruz? İfade edebiliyoruz. Çünkü rakamla kelime arasına tire koyuyorduk. Dolayısıyla 2 penten şeklinde ifade etmiş olduk. Peki gelelim ikinci bileşiğimize. En uzun karbon zincirimizi seçelim. En uzun karbon zincirimiz şu şekilde oldu. Peki şimdi numara vereceğim. Numaraya nereden başlayacağım? Şimdi bir tane burada dallanmanın olduğunu görüyoruz. Şurada fonksiyonel grup olarak çift bağ var. Şimdi çift bağ yakın uçtan mı başlanacak yoksa Dallanmış gruba yakın uçtan başlanacak. Burada öncelik çift bağın arkadaşlar. Dolayısıyla çift bağa yakın uçtan başlayacağım. Sağ taraftan başlayacağım dolayısıyla. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dolayısıyla bu şekilde numara verdikten sonra önce grubu, yani yan grup ya da işte dallanma dediğimiz grup varsa onları önce okuyacağız. Mesela 5. karbonda bir brom görüyoruz. O zaman 5. karbonda olduğunu belirttik ve bromunu yazdık. 5 brom. Peki çift bağ nerede var? 2 ile 3. karbon arasında var. Düşük numaralısı 2 olduğu için 2'yi aldım. Onu belirtmiş oldum yani çift bağın kaçıncı karbonda olduğunu. Peki toplam kaç karbonlu? 6 karbonlu. 6 karbona ne deriz o zaman? Heksen deriz. N'le bitecek. Neden? Çünkü çift bağ var ve bu bir alkendir. Alkenler N'le biter. Alkanlar anla biter. Bu örneğimizle devam edelim. Aşağıdaki bileşikleri IUPAC sistemine göre adlandırınız. Şimdi en uzun karbon zinciri seçeceğiz. En uzun karbon zinciri seçerken çift bağdan geçme şartımız var. O zaman en uzun karbon zincirimize bir bakalım. Şuradan itibaren saymış olsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 karbonlu. Peki böyle olmasaydı da mesela şu şeyden başlamış olsaydık, şöyle saysaydık mesela 1, 2, 3, 4, 5 oluyor. Bu olmadı. Diğer türlü yapsaydık mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani en uzun karbon zinciri bunlar olmuyor. Demek ki ilk denediğimiz zincirin en uzunluğunu bulmuş olduk. Dolayısıyla deneyerek bu şekilde en uzun karbon zincirine ulaşacağız arkadaşlar. En uzun karbon zincirinin bir yolunu çizelim. Şöyle zincirin yolunu çizmiş olduk. Şimdi bunun dışında kalanlar artık nedir? Daldır veya yan gruptur. Şunları bu şekilde, yani iki tane metremizin olduğunu yan grup olarak gördük. Şimdi bunlara numara vereceğiz. Nereden numara vermeye başlayalım? Şimdi şuradan başlasak 1, 2, 3, 3. karbonda çift bağa geliyoruz. Çünkü çift bağa yakın uçtan başlamamız gerekiyor. Peki şuradan başlasak 1, 2, 3, 4, 5. karbonda. O zaman demek ki bizim sağ taraftan yani başlamamız gerekiyor. Birinci denediğimiz yerden gelmemiz gerekiyor. O zaman bu şekilde numara vermeye devam edeceğiz. 1, 2, 3. karbon, şurası 4, şurası 5, 6, 7, 8 karbonlu. Peki dallanma var mıydı? Kaçıncı karbonda dallanma var? 3. karbonda dallanma var ve bir tane burada metil var. Bir de 5. karbonda bir dallanmamız var. O da aynı grup olduğu için, o da metil olduğu için bunları arka arkaya yazabiliriz. 3. karbondaki metil için 3 yazdım. 5. karbona bağlı metil için 5 yazdım. Sonra kelimelerle Rakam arasında tire olacağı için tire yazdım. Sonra iki tane metil olduğu için dimetil diyeceğim. Sonra çift bağlara bakacağım. Şimdi çift bağ kaçıncı karbonlar arasında? 3 ile 4 arasında. 3 ile 4 arasında düşük numaralısı 3 olduğu için çift bağlı karbonların numarası düşük olan 3 olduğu için 3'ü yazacağım. Peki toplam kaç karbonlu? 8 karbonlu. En uzun zincir 8 olduğu için 8'e biz ne diyorduk? Burada alken olduğu için de okten diyeceğiz. Alkenler n'le biteceği için. Evet, bu örneğimizle devam edelim. Alkenlerin adlandırmasına. Aşağıdaki bileşikleri IUPAC sistemine göre adlandırınız. Daha doğrusu bileşiği, bir tane bileşiğimiz var. Bileşiği adlandıralım. En uzun karbon zincirini seçeceğim. En uzun karbon zincirini seçiyorum. En uzun karbon zincirim böyle oldu. Peki bunlara ben numara vereceğim. Numara vermeye başlarken mesela soldan başlasam dallanmaya yakın uç olduğu için böyle soldan 2 numaralı karbonda var. Sağdan başlasam 2 numaralı karbonda var. Ama burada görüyoruz çift bağ var. Çift bağ varsa dallanmaya bakmam. Çift bağa yakın uçtan bakarım önce. O zaman çift bağ yakın uçtan bir başlayarak numara verelim. Çift bağ yakın uç sağ taraf olduğu için sağ taraftan numara vermeye başlayalım. Şuraya 1 verdik. 2, 3, 4, 5, 6. Dolayısıyla karbonları numaralandırdık. Peki en uzun zincirden sonra işte neler vardı? Gruplar vardı. Bakın grupları belirledik. Bromumuz var. 2 tane ve bir tane CH'umuz var. Şimdi bunlara okuyacağız. Bunları okurken önce CH'u mu okuyacağız, brom mu okuyacağız? Alfabetik sırada brom daha önce geldiği için B daha önce geldiği için dolayısıyla bromdan başlayacağız. 5. karbonda 2 tane brom olduğu için her bir brom için rakamlarını yazıyorum. 5 yazdım. Bir de diğer brom için 5 yazdım. 2 tane brom olduğu için dibrom. Peki ikinci karbonda metilimiz var. Onu yazdık. 2 metil. Sonra çift bağlı karbonlara bakıyorum. Çift bağlı karbon şurada var. 2 ile 3 arasında. Düşük numaralısı 2 olduğu için 2'yi alıyorum. 2'yi aldım. Peki toplam en uzun karbon zincirim benim 6 idi. 6 neydi? Hegzendi. Hegzen derim. Neden n'le bitti? Çünkü çift bağ var ve alken olduğu için. Evet, bir örneğimizle devam edelim. Aşağıda IUPAC sistemine göre isim verilen bileşiğin formülünü yazınız. Bu sefer bize isim verilmiş, bizden formül isteniyor. Bu bileşiği açıp işte şeylerini, bağlarını göstermemiz gerekiyor. Buradan en sona baktığımız zaman hegzadien olduğuna göre, yani hegza olduğuna göre 6 karbonlu olduğunu biliyoruz. 6 karbonlu bir alken olduğunu bunu öğrendik. Peki bu bileşiğimiz bizim Kaç tane çift bağ içeriyor? 2 tane. Yani burada dien olduğu için 2 tane çift bağın içerdiğini öğrenmiş oluyoruz. Eğer burada heksen deseydi, yani heksen olarak bitmiş olsaydı bunun ismi, o zaman bir tane çift bağ olacaktı. Dienle bittiği için 2 tane çift bağımız olduğunu öğreniyoruz. Eğer trien olsaydı 3 tane çift bağ olduğunda öğrenmiş olurduk. Peki şimdi 6 tane karbon olacağını biliyorum. En uzun karbon zincirini seçtim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane karbonumuzu yazdık. Peki 6 karbonlu olduğunu biliyorum. Başka 2 tane çift bağ içerdiğini ve çift bağların nerede olduğunu, 1 ve 3. karbonlarda olduğunu görüyoruz. Bunlar çift bağın yerini belirtmek için kullanılmış. Dolayısıyla 1 ile 3. karbonda olduğu için şuraya 1. karbona çift bağ yaptık. Bir de 3. karbona yapalım. Şöyle çift bağları yaptık. Bakın şurası 1. karbonumuz, burası 2. karbonumuz, burası 3. karbonumuz. 1 ve 3 karbonlu da çift bağın olduğunu bize belirttiği için burada biz de onları yerlerine yazdık. Peki başka neler var? 3 bromo denilmiş. Yani 3. karbonda aynı zamanda bir bromumuz var. 3. karbona bromu yazdık. Peki 4. karbonda klor var. Şuraya da o zaman klorumuzu yazdık. Başka da grup var mı? Fonksiyonel grup yok. Yani bağlanmış bir grup söz konusu değil. O zaman geri kalanları, bu bir alken olduğu için geri kalanları hidrojenle tamamlayacağız. Karbon 4 bağ yaptığı için mesela burada 1 bağ yapmış. O zaman 4'e tamamlayalım. 2, 3, 4. Şurayı tamamlayalım. 3, 4. 360 derece dönüyorum bakın. 4'e tamamladım. Burası zaten 4. Bakın 360 derece dönüyorum. Burası bakın 4. Şuraya bakıyorum. 3 tane. O zaman buraya bir tane hidrojen lazım. Şuraya kaç tane lazım? 2 tane hidrojen lazım. Bunu bu şekilde ne yapmış olduk? Bileşiğimizi şuradaki hidrojenleri de yazmış olalım. Bileşiğimizin formülünü yazmış olduk. Bunu biraz daha kapatsak mesela kapalı olarak yazmış olsak yazabiliriz. Mesela şuradaki karbonda 2 tane hidrojen var. Bunları kapatsak mesela CH2 derim. Şuradaki çift bağım duruyor. Şuradaki karbonda bir tane hidrojen olduğu için CH dedim. Şurada bağım duruyor. Burada bir tane brom var. O zaman burada bromu göstermek için şöyle yapabilirim. Brom dursun. Çift bağ yazdım. Şurada klor dursun. Şeyleri, dalları göstermiş olalım. Şuradaki C iki tane hidrojenim var yazdım. Şuradaki karbonda da 3 tane hidrojenim var. Onu yazdım. Dolayısıyla bu şekilde de gösterebiliriz. Evet. Böylelikle bu bileşiğin formülünü, ismi verilen bileşiğin formülünü yazmış olduk.
Alkenil, alkenlerden bir hidrojen eksilmesi sonucu geriye kalan gruba alkenil deniyor. Alken grupları alken isminin sonuna il eki getirilerek adlandırılır. Mesela CH2, CH2 çift bağlı göstermiş, bu bir etendir. Burada toplam 4 tane hidrojenimiz var ama şurada geldiği zaman bakın 3 tane hidrojen kalmış. Demek ki bir hidrojen eksilmiş. Bu o zaman alkenil olarak karşımıza çıkar ve bu şekilde olduğunda bunun ismine normal 2 karbonluya eten demiştik. Etenimizi yazacağız. Sonuna ne getireceğiz bunun? İl getireceğiz. Etenil. Veya bunun özel bir ismi vinil, vinil olarak da söyleyebiliriz. Şu bileşiğimize baktığımız zaman zaten 3 karbonlu ve propen olduğunu direkt söyleyebiliriz bunun. Propendir. Şu alttakine baktığımız zaman bir tane hidrojenin çıktığını görüyoruz. Bir hidrojen eksildiği için bu artık ne olarak geçecektir? 2 propenil olarak geçecektir. Bunun özel ismi de allil olarak geçer. Peki şuradaki bileşiğimize baktığımız zaman buradaki bileşiğimizde bir propenil olarak ifade ederiz. Halkalı alkenler, diğer adıyla sikloalkenler. Genel formülü CnHn-2'dir. Adlandırmada çift bağ en küçük numarayı alacak şekilde numaralandırma yapılır. Halkada bir tane çift bağ varsa yeri belirtilmez. Şimdi o zaman bakalım. Burada şu bileşikle şu bileşik aynı. Burada biraz da karbonlar, hidrojenler gösterilmiş. Şurada göstermemiş. Dolayısıyla bunlar birbirinin aynısı. İsterseniz şunu mesela şurada farklı bir yerde karbonların, hidrojenlerini göstermiş olsak mesela. Şurada karbonlar var. Burada da hidrojenler olacak. Mesela şu kaç tane bağ yapmış? 4 tane yapması için bir tane hidrojen lazım. Şuna mesela 2 tane hidrojen lazım. Şuna bir tane hidrojen lazım. Bakın aynı bileşik olduğunu görmüş olduk. Bunları isimlendirirken de mesela 3 karbonlu alkene biz ne diyoruz? Propen diyoruz. Halkalı yapılı olduğu için de başına siklo öneki getirdik. Ne oldu? Siklopropen oldu. Şu da aynı zaten. Şimdi şöyle bir bileşiğimiz olursa bunun isimlendirmesini nasıl yapacağız? Öncelikle burada çift bağımız var ve bunun sikloalken olduğunu biliyoruz. Çift bağ olmasaydı sikloalkan olacaktı. Peki burada numara verirken çift bağın önceliği vardı. O zaman çift bağı en küçük numarayı alacak şekilde numaralandırmaya başlayalım ve dallanmaya yakın, yani çift bağdan sonra dallanmaya yakın uçu göz önünde bulunduracağımız için çift bağından sonra dallanmaya yakın uç olarak isimlendirirken 1, 2, şuraya 3 yazdım. Şuraya 4, 5, 6. Bu şekilde neler yazdık? Numaralandırmış olduk halkalı alkenimizi.
Grupları önce yazalım. Mesela 3. Karbonda C2H5'imiz var. 4. karbonda metilimiz var. C2H5 neydi? Etildi. CH3 metildi. Öyleyse alfabetik sırada daha önce olduğu için 3. karbonda etilimiz var. Onu bir yazalım. 3 etil. 4'te metilimiz var. 4 metil. 6 karbonlu biz alkene ne diyorduk? 6 karbonluya heksen diyorduk. Heksenimizi yazalım. Peki halkalı yapılı olduğu için buna ne diyeceğiz o zaman? Sikloheksen şeklinde ne yapmış olacak? İsimlendirmiş olacağız. Evet, böylelikle bu bölümün sonuna geldik. Hoşçakalın.